Gulyabani. Ana yaşam alanı. Türkiye. Gulyabani avcıları ve gezginleri avlayıp öldüren bir yaratıktır. Bu canlı ilk kez Osmanlı İmparatorluğu'nda görülmüş ve rapor edilmiştir. Gulyabani ormanlarda ve karanlık zamanlarda ortaya çıkan korkunç bir varlıktır. Vücudu tüylerle kaplı olan bu tuhaf varlık çok büyük ve kötü kokuludur. Gündüzleri kabre girer, geceleri ise dışarı çıkar. Atları ve çocukları çok sever. Peki ya Gulyabani'ye karşı ne yapabilirsiniz? Öncelikle sizi görürse hemen kaçın, saklanmaya çalışmayın çünkü sizi bulur. Ona saldırmaya çalışmayın. Mermiler ona zarar vermez. Doğrudan fiziksel bir temas kurmayın. Seslenmeye veya bağırmaya çalışmayın. Çünkü eğer size fazla yaklaşırsa sizi lanetleyip felç bırakabilir. Ondan saklanmaya çalışma. Sadece koş ve asla arkana bakma. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın.